Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft'ta köyümüze yol inşa ediyoruz. Hemen buraları kıralım. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar, köyümüze yol inşa ederken proje falan da çıkıyor. Hemen buraları kırayım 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 kırayım. Daha üzerine başka çalışmalar çekeceğiz. Köy, çiftçilik, tarım, böyle videolar çekeceğiz sizinle. Kocaman bir aile olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu beğenip abone olmayı unutmayın. İlk baştan bunu söylüyorum. Rica ederim. Takip eden arkadaşlarıma teşekkürler. Arkadaşlar, ben hemen burayı yapıp geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrar başladım. Videoyu açmayı unuttum. Kapatmıştım ya. Ondan sizin için özür diliyorum sizlere. Bu arada arkadaşlar, benim ilk videom bu. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara ne isterseniz onları yazabilirsiniz. Onu yapacağım.
Evet arkadaşlar, bura böyle oldu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kır kır. Mesajda gelecek zamanı buluyor ya. Böyle birlikte çiftlik falan yapacağız arkadaşlar daha. Kocaman bir aile olacak. Ya ne olmuş böyle? Kıralım kıralım kıralım. Kır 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 kır. Burayı geri dolduralım arkadaşlar. Boşluk kalmış mı bakalım, yok. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Osman? Hepinize güleceğiz, eğleneceğiz arkadaşlar bu videolarımızda. Sizinle beraber kocaman bir aile olacağız. Güzel içerikleri çekeceğiz. Beni de desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Orayı yanlış yaptık şurayı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz boğazım ağrıyor da. Eğer soracağınız bir sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şöyle gel. Şöyle. Burayı kıralım. Kıralım. Şöyle. Toprak mı diyor? Böyle hatalarımız olabilir arada arkadaşlar. Oraları görmemiş gibi yapın. Kıralım, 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 kıralım. Kır, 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 kır. Sizlerle birlikte köyümüzü geliştireceğiz. Büyüteceğiz. Evler yapacağız. Daha çok şeyler yapacağız arkadaşlar hepimizle. Beni destek yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı.
Burayı alalım şöyle. Çukur. Şöyle. Şöyle. Ben arkadaşlar şuradan köprü yapacağız. Buradan gidecek köprü yapacağız şurayı. Böyle olacak. Şimdi şunu kıralım. Bunu alalım buraya gidelim. Arkadaş bu arada size bir şey soracağım. Benim YouTube kanalımın adını siz belirleyin. Yorumlara yazın. Ona göre ben orada beğendiğim bir adı seçip oraya yazacağım. Bazı videolarımda bazı arkadaşlarım gelebilir arkadaşlar. Onlarla birlikte oynarız. Daha eğlenceli olur bence. Eğlenceli olur. Atıyorum. Şunu kıralım. Şimdi buradan aşağıya. Taş alalım taş. Bu değil, nerede?
Şundan mı alsak? Alalım bilmiyorum. Eğer çektiğim videoları beğenmiyorsanız arkadaşlar da canınız sağ olsun. Bir like atın gidin ya. İster bakın. O size kalmış bir durum. Ben çekiyorum eğer beğenmezseniz falan. Beğenenler bir like atar. Beğenmeyenler de canı sağ olsun. Buraya da bir tane. Evet. Tamam, buraya da şimdi demirden mi yapsak? Demirden mi çeksek ki oradakini? Eğer bir istediğiniz mod olursa yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Bu arada da demir mi olsa? Demir olsun ya.
Lan bir senin kafana. Şurayı hoppa. Öl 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 öl. Kafaya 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 kafaya. Öl. Böyle öbür tarafta yapalım arkadaşlar. Burası şimdilik böyle kalsın arkadaşlar. Öbür tarafı yapalım. Toprak kaldırıyoruz. Toprak geri geliyor, Allah Allah. Geliyorum arkadaşlar. Hemen. Şurayı kazıyım geliyorum. Tekrar geldim arkadaşlar. Buraya koydum buraya. Geri geldim arkadaşlar. Buraya değil ya. Arkadaşlar şu anda burayı yaptık. Oradan hafif ucundan gidilerek oradan sonra gideriz biz. En sona gideriz başka zaman.
Şimdi burayı yaptık. Bir sonraki videomuzda da şu yolun ortadaki beyaz şeritleri çekelim. Şimdi öbür videomuzda da şöyle geliyor bu yoldan böyle geleceğiz. Geleceğiz, geleceğiz. Şunu yıkacağız. Yıktıktan sonra geleceğiz. Buradan şöyle şöyle veya şu yana doğru köprü çekeceğiz. Bu alanı dümdüz yapacağız toprakla. Dümdüz yapacağız. Ondan sonra o dümdüz yaptığımız yerde de değişik değişik videolar çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Hatta bak şuraya çıkayım çatıya. Bence güzel oldu diye umut ediyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Tekrardan ve tekrardan abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar.